Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kalp şeklinde bir nişan pastası yapacağız. Retro model bir nişan pastamız olacak. Videoyu muhakkak sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çok güzel taktikler veriyor olacağım. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Evet, şimdi pastamız buzlukta bir güzel dondu ve jelatinimizi çıkartıyoruz. Şimdi ben bir cetvel aldım. Cetvelle ölçüyorum önce. Sonrasında cetvelimin orta noktasını belirliyorum. yirmi üç santimmiş. Şöyle orta noktasını belirledim. Şimdi orta noktasından şöyle de bakalım hatta. Evet, tam orta noktadayız. Bir artı işareti vereceğiz buraya. Şöyle bir saniye. Heh. Üst çizgimi oluşturdum. Şimdi alt çizgimizi de orta çizgimizi de çizelim. Şimdi buradan da yine bir şey belirleyeceğiz. Orta noktası belirleyip bir çizgi yapacağız. Bunlar aslında kalbimizin e, o oluşturacağımız şeyleri olacak. Önceden yaptığımda biraz yamuk yumuk oluyordu. Bu taktikte bence daha iyi oluyor. Hatta bakıyorum aynı mı? Santim olarak aynılar. Kesmeden önce kalbin uç kısımlarına birazcık sürüyorum ki güzel yapışsın diye. Yaptık. Şimdi biraz da oraya yapalım. Çok pürüzsüz bir kremamız var. Kremamın tarifini çok soruyorsunuz ama maalesef dış krema tarifimi paylaşmıyorum. Onun yerine krem şanti ve sütle de e, dış sıvama kreması yapabilirsiniz. Evet. Şimdi çizmiş olduğum uçlardan kesiyorum ve bunu çıkaracağım. Çıkardık ve buraya İlk katını oturtuyorum. Yanlardan biraz bastırmanız gerekiyor. Tam hatta orta noktasına getirelim. Şöyle. Tamam. İlk kısmı tamam. Şuraya da şöyle biraz sıvayalım. Birazdan tekrardan sıvama yapacağız. Bu astar sıvama olacak. Sıvamamız olacak. Asıl rengimizi vermeden önce e, tekrardan zaten sıvıyor olacağız. Bunu da çıkardık. Şöyle hop bir güzel oturtuyorum. Hiç gözünüz korkmasın. Çok zor bir şey değil aslında. Çok basit ve kolay bir şey. Elimle de biraz bastırmam gerekiyor. Zaten eldivenli olduğumuz için herhangi bir sıkıntı olmaz. Evet.